Merhaba arkadaşlar, YAPYAP kanalına hoş geldiniz. Ben Melih.
Ben Tuğçe.
Bugün Tuğçe ile beraber Fırat'a bir şaka hazırladık. Bir süredir zaten Fırat'a şaka yapmıyoruz.
Aynen.
Vallahi aynen.
Zamanı geldi artık.
Bugünkü şakamız bir yarışma hazırladık. Bu yarışmamız şu. Önümüzde 4 tane sıvı sabun var. Yarışmamız ben ve Fırat yarışacağız. Tuğçe bu yarışmayı sunacak. Yarışma gözler kapalı şekilde sabunların aromasını, sabunların kokusunu tahmin etme.
Evet.
Burada işte lavanta, gül, zeytin, işte meyve gibi bazı aromalar, kokular var.
Kokular var.
Bakalım sözde biz bunları tahmin edebilecek miyiz? Ama asıl şaka ne Tuğçe?
Asıl şaka şu. Gözleri kapalı olduğu zaman Fırat'ın Melih hapşırıyormuş gibi yapacak. Ama halbuki burada biz cam şişesini boşalttık. Bunun içine temiz su koyduk. Bunu sıkacak koluna, yüzüne.
Bir dene bakalım. Yani önce eline, koluna ve yüzüne olmak üzere toplam 3 kere.
Evet, eline koluna, yüzüne sıkacak.
Bir yap bakalım nasıl oluyormuş.
Tamam, ben mi yapayım? Tamam. Hapşı!
Bayağı kötü yaptım. <laughs>
<laughs>
Neyse ben inşallah biraz daha inandırıcı yapacağım inşallah.
Sen yapacaksın oldu. Ama o düşünceyle düşünme mesela.
Vallahi o düşünceyle olsa da <laughs> ben bunu yemezdim ama.
Çok kötü. Çok kötü bence.
Bakalım Fırat ne tepki verecek? Ben çok merak ediyorum. Normalde hani çok kibar bir şekilde tahminen ilk başta söyler ama
Bilmiyorum. Ben sadece şunu açmasın diye umut ediyorum.
kapattırırsan kapattırırsın onu bir şekilde.
Lütfen kesinlikle açmıyoruz derim ben.
Evet. O zaman yarışmaya başlayalım. Fırat'ı buraya çağıralım. Bakalım neler olacak.
Merhaba arkadaşlar, Oha Diyorum kanalına hoş geldiniz. Ben Tuğçe.
Ben Fırat.
Ben de Melih.
Bugün Fırat ve Melih'e bir yarışma yapacağım. Şöyle, önümde sabunlar var, gördüğünüz gibi sıvı el sabunları.
Evet.
Bunların farklı kokuları var, farklı aromaları var.
Hı hı.
Siz gözleriniz kapalı bir şekilde bunları koklayacaksınız ve hangi aromaya sahip olduklarını tahmin etmeye çalışacaksınız.
Tamam. Önceden bir koklayalım peki. Bir anlayalım ne neymiş diye.
Tamam, şöyle önce açayım ben size.
Tamam.
Şimdi Fırat'cığım sen kokla.
Ne bu?
Bu lavanta.
O ne?
Pardon. Bu gül.
Şu elektrikte hala gözüm
Ne bu?
Ay pardon.
elektrikte ya.
Bu zeytin.
Aa, ananas. Ha. <laughs>
Tamam.
Şimdi göz bantlarımızı takalım.
Tamam.
Başlıyoruz.
Tamam takalım.
Bir de şunu rica edeceğim. Kesinlikle göz bantlarımızı çıkarmıyoruz. Tamam mı?
Çıkarmıyorum.
Peki hocam.
<laughs>
Peki hocam.
Tamam niye çıkartalım ki zaten?
Olsun şimdi aman falan deyip çıkarabilirsiniz.
Hadi kapat Fırat.
Tamam.
Hadi kapatalım.
Kapattık mı iyice?
Kapattık abi.
Tamam.
Tamam ben de kapattım abi.
Güveniyorum size. O zaman ilk kokuyla başlıyoruz.
Tamamdır.
Önce Fırat sana koklatacağım.
Bu nedir ya?
<laughs> Tamam mı? Aldın mı yeterince? Bir anımsa.
Bir de ver ben koklayayım.
Tamam. Ay.
Abi çok pardon ya.
Of Melih ya.
Bu kokusundan oldu. Bana sabundan oldu. Ben sana söyleyeyim. Sabundan oldu ben sana söyleyeyim. Çok pardon ya.
Tamam abi tamam.
Çok pardon ya.
Peçete falan yok değil mi?
Abi çok neyse açmıyoruz değil mi?
Ne yapıyorsun?
Ne yapayım ben o çöpünü ben mi süreceğim ya?
Ne yapıyorsun?
Tamam çok pardon.
İyi misin ya?
Açma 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 devam edelim abi pardon ya.
Tamam.
Neyse.
Neyse tahminleri alayım ben. Hadi çok dağılmayın.
1, 2, 3.
2, 3.
Zeytin.
Hayır.
Ne?
Zeytin değildi ya bu.
Neydi?
Neydi?
Tropikal mi?
Neydi Tuğçe?
Zeytindi tabii ki.
Zeytin.
Tropikal mi?
O zaman Fırat'cığım sen bir şey ye.
Hadi.
Elektriği ye şöyle bir güzel.
Açayım mı?
Yok, açmadan da yiyebilirsin, fark etmez.
Evet, aynen.
Al eline şunu.
Zihnin açılsın.
Of! Of ya! Of!
Bu nasıl bir tutuş? Bu ne? Bir kavga.
Of!
Şunu çıkartayım ben.
Tamam.
Onu hayatımızdan, şirketten çıkartın ya.
Şimdi ikinci sabundayız. Evet, yine Fırat'a koklatıyorum önce. Şimdi Melih'e.
Tamam. Bu tanıdık geliyor.
Ben bunu bilirsiniz diye düşünüyorum ama.
Ah!
Ya bunun vallahi kokusu bir garip abi. Çok pardon vallahi kokusundan
Ya Melih.
Seni çok mu etkiliyor?
sabunlardan vallahi. Çok etkiliyor beni bunlar ya.
Bu ne ya?
Ciddi söylüyorum.
Açacağım abi ben gözümü. Bu ne ya?
Açma abi ya, açma, gözünü seveyim. Çok, çok bunların kokusu şey ya. Vallahi kötü oluyorum. Vallahi çok pardon ya.
Of. Melih ya.
Çok pardon.
Abi alerjin falan varsa söyle, baştan yapmasaydı yani.
Tamam pardon. Bir daha almayacak abi. Bir daha almayacak. Tamam. Tamam.
Tamam. Sen de o zaman böyle dön, başka tarafa dön filan. Bir
Tamam.
Abi elini kapat yani.
şeyler yap. Tamam mı?
Elini kapatacaksın ağzında, bu budur yani. Elini kapatırsın hapşırdığında.
Abi çok pardon. Gerçekten utandım şu an. Gerçekten çok pardon.
Tamam, devam ediyoruz.
Tamam o zaman
Hapşıracağın zaman sen gözünü aç ya. Sana serbest ya. Aç. Ben o elektriği yerim. 10.000 watt yerim.
1, 2, 3.
Lavanta.
ben bilemedim ya.
Evet, doğru bildi.
Ben elektrik yiyeyim. Tamam ben açtım gözümü.
Allah'ım şuna bak, peçete de yok. Of!
Çok pardon ya.
Benden uzak dur.
Çok pardon.
Lütfen. Ben niye söylüyorsam. Evet, bitti.
Kapatalım. Ben kapatıyorum.
Ben bundan umutluyum.
Kapalı bende.
Yani ikiniz bence aynı anda cevap verebilirsiniz diye düşünüyorum.
Senin parfümünle karışık geliyor bu bana ya.
Bu çok belli bir şey çünkü. Şimdi
Ama buldum gibi.
Ah! Abi çok özür diliyorum ya.
ne yapıyorsun Melih
Ya Melih
Vallahi çok özür
ya?
yeter ya. Vallahi yeter ya.
diliyorum ya. Çok pardon. Her tarafa bak, gözümü de açtım artık ya.
Ay çok kötü oldu.
Çok çok pardon ya.
Ya abi 30 yaşında adamsın ya.
Çok çok pardon ya.
Keşke deseydin.
Ağzını kapatacaksın abi.
Abi sabun olunca bir anda geliyor.
Abi sabunsa kız bunu alacaksa.
Bir anda bir geliyor. Bak bak göstereyim, göster bak bir anda. <gasps> Gördün mü? Gördün mü?
Abi kız bunu almaya gidecek biliyorsan de ki sabun hala Hakan kes abi bir şey yap.
Abi.
Ya abi elimi yüzümü yıkayayım, bu ne ya?
Abi.
Allah için bu ne Melih?
Yani şöyle bir kapasaydın falan bari yani.
Ve yani benim buna alerjim var, alma başka bir şey yapalım falan filan yani.
Evet, bilseydim yapmazdım ben de.
Ben elimi yüzümü falan yıkayayım, bu nedir ya?
Sen biraz kokuyor.
<laughs>
Su mu?
Ama gerçekten hapşırık gibi oluyor.
Su. Ay içine bir de tükürmüşüm. Su su.
Ya bildiğin bana koku geldi ya.
O psikolojiktir ya.
Abi koku nasıl geldi? Bildiğin su yani. Aynen psikolojik.
Oh.
Saf su o bildiğin, temiz.
Rahatladım ya. Sık biraz daha rahat.
Ya var ya, hissiyatı falan aynı.
Tabii canım, aynen
Evet.
Aynı.
şu sprey şeklinde falan böyle.
Ve arkadaşlar bak yani gerçekten kokusu geldi ya. Yani hani
Belki gerçekten aradan kaçmış olabilir ama yani yaparken bilmiyorum.
Belki.
<laughs> Bilmiyorum.
o değil, şaka maka elektriği de yedirdiniz bana ya.
Ben de yedim abi şaka yapacağım diye.
İki tane şaka olmuş oldu bana.
İşte yarışma görünümlü, şaka görünümlü yarışma oldu.
Şaka gönderiyor. Evet arkadaşlar, bir şakanın daha sonuna geldik. Fırat'cığım umarım kızmadın. Zaten çok kızacak bir şaka değildi gerçi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.